Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine Küçükçekmecemizin nadide eserlerinden bir tanesi, Bizans döneminden kalma ee, bir sarnıç var. Yerini de şu an istikametinde zaten görürsünüz. Nasıl gidildiğini de görürsünüz. Tabii bizim aslan parçasını da görürsünüz sağımızdan. Burada e, bina yapılırken tesadüfen şey yapılıyor. E, keşfediliyor burası da. Küçükçekmece biliyorsunuz bu Rhegion diye bir şehir var Bizans döneminden kalma. O şehre ev sahipliği yapmış bir ilçemiz bizim. Evet. Şu an kadraja da girdi. Görüyorsunuz. Böyle bir yapı. Zaten şimdi içerisi bu şekilde. Biraz harabe, harap olmuş ama genel olarak şeyini e, korumuş. Buraya sarnıç demişler ama pek bilindik sarnıçlar gibi durmuyor. Gözükmüyor en azından. Evet. Burası da yapının üst kısmı. Evet, bu inşaat çalışması esnasında tesadüfen bulunmuş bir eser. Bu da böyleydi arkadaşlar. Tekrardan görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.